Evet sevgili izleyicilerim, yine bugün konuğumuz Sait Öztürk Bey. Sait Öztürk Bey ile az önce kamera arkasında konuşurken yani günümüzü konuştuk, Adana'yı konuştuk, ülkemizi konuştuk, siyaseti konuştuk. Zaten Öztürk, evet, siyaset bilimci Öztürk Bey, AK Parti'nin neler yaptığından, neleri yapacağından bahsederken ben de neleri yapmadığından söz edelim dedim.
Hayatı konuştuk. Hayatı konuştuk. <laughs>
Neleri yaptık abi? Yani AK Parti işte 18 yıllık bir iktidar döneminde Türkiye'ye neler kazandırdı veya neler kazandıracak?
Şimdi AK Parti yapı itibarıyla kendini tanıtırken muhafazakar, demokrat bir parti olarak, yani konumlandırdığı çizgi muhafazakar, demokrat çizgi, yapı. Böyle olunca AK Parti'nin icraatlarını ikiye ayırabiliriz. Bir, topluma direkt dokunan, yani dünya içerisinde, hayat içerisindeki icraatları, bir de insanların inançları ve idealleri, yaşadıkları içlerindeki o güzel duyguların hayata geçirilmesi noktasında AK Parti'nin icraatlarını ikiye bölebiliriz. Birinci icraatın birinci bölümünde bakıyoruz. Yaptığı en büyük iş, AK Parti'nin yaptığı en büyük icraat sağlık alanında yaptığı devrim. Resmen şeysiz, sessiz, sedasız büyük bir devrim gerçekleştirdi sağlık alanında.
Yani sosyal güvenlik
Bunun içerisinde, sağlık alanının içerisinde daha doğrusu sosyal güvenlik diyebiliriz. Doğru olanı sosyal güvenlik sistemi. Bu sosyal güvenlik sistemi içerisinde emeklilerin durumu var, maaşlarının iyileştirilmesi söz konusu, sağlıkla ilgili olan bölümü, efendime söyleyeyim, ve diğer işlerle, iş ve işlemlerle ilgili olan bölümü, özlük haklarıyla ilgili olan bölümü. Bunun tamamına biz işte sosyal güvenlik sistemi diyoruz. Geçen de konuşmuş.
veya ben şöyle anlatayım müsaade edersen sevgili Sait Bey. Yani şimdi 82 milyonun genel sağlık şemsiyesi altına alınması.
Evet.
Yani o özlüklerde, maaşlarda ne kadar düzelme var? Çünkü onu emeklilerle konuştuğumuz zaman hep eleştiri alıyoruz. Yani bir yani fukara edebiyatından bahsediliyor. Yani doğru da olabilir o. Çünkü çarşı pazara çıktığın zaman bir farklılık var. Ama şimdi sen dersin ki ne? Enflasyon tek haneye düştü. Okey. Doğru. Bunu inkar edemeyiz.
Evet.
Ha, 6-0'dan kurtulduk. Bu doğru.
Şimdi bunların hepsi, bakın, eğer sizin sosyal güvenceniz yoksa, bir işiniz yoksa, Ve hiçbir geliriniz yoksa, yaşınız ister 18 olsun isterse 70 olsun. Bu devletteki kayıtlarda siz bu şekilde bir vatandaşsanız kesinlikle sağlık hizmetlerinden ücret ödemeden yararlanıyorsunuz. Biz eskiden biliyoruz insanların rehin alındığını, hastaların rehin alındığını, cenazelerin rehin alındığını. Bu yok. Şu anda bu yok.
Şimdi böyle muayeneme gel, özel görüşelim doktorlar veya bıçak parası, bıçak parası değil mi?
Hat o bitti. Ya üstadım yani ne anlatalım?
Yani şimdiki yeni nesil bıçak parası kelimesini bilmez.
Bakın bir cümle söyleyeceğim.
Evet.
Yani bu çok önemli. Eğer sizin az bir şey bir geliriniz varsa, sosyal güvenliğiniz yoksa, az bir geliriniz varsa siz ayda 60 lira vererek sağlıktaki bütün hizmetlerden yararlanıyorsunuz. Bu dünyanın hiçbir sağlık sisteminde yok.
Veya şöyle diyelim, onu biraz daha geliştirirsek evde bakım, evde bakım ücreti.
Şimdi evde bakım, yani ya sosyal güvenlik açısı, sosyal devlet olarak engellilere devletimizin yaptıkları, yaşlılara bakım ücretlerini onları devletin ödemesi. Yani bunların hepsine baktığımız zaman gerçekten AK Parti genel sağlık sisteminde, daha doğrusu sosyal güvenlik sisteminde resmen devrim yaptı.
O devrim, onu kabul ediyoruz.
Bu bir. İki, şimdi bunları böyle hızlı bir şekilde geçmekte fayda var. Çünkü söylenecek o kadar çok şey var ki.
Evet. O emekliler maaş almak için gece 1'de yataklarını götürürlerdi.
Mesela hiç işte bu da onlardan bir parçası. Yani genel sağlık sosyal güvenlik sistemi içerisinde bu var.
Şu an yok.
Yani emeklilerle ilgili olan bölüm de zaten bu genel sosyal güvenlik sistemi içerisinde.
Ama o maaşlarda biraz düzeltme yapılabilir veya iyileşme yapılabilir.
Şimdi bakın biz bunu hatırlıyorsanız sizle bir program yapmıştık bununla ilgili.
Evet.
Bu programda bunu biraz daha detaylı bir şekilde anlatmıştık. Geçmişten günümüze gelen işte evet, yani oradaki evet eski problemlerden kaynaklanan ve bazı sıkıntılar maalesef tam olarak düzeltemedi AK Parti.
O sigortanın birikimleri değil mi? Eski yönetimlerden kaynaklanan.
Şimdi bu kadar güzellikler yaptığı halde hala eksiklikler var.
Hala sıkıntı var değil mi?
Çünkü Türkiye 85 milyon oldu yuvarlak hesap konuşursak.
Onu kabul ediyoruz.
85 milyonun genel sağlık sigortasıymış. Sosyal güvenlik sistemini sürekli dinamik tutmak, ayakta tutmak, sürekli efendim söyleyeyim onlarla ilgili problemleri ortadan kaldırmaya çalışmak. Yani çok kolay bir iş değil. Tabii ki eksiklikler var. Yani zaten mükemmele yakın bir sistem var ama hala eksikler var. Dediğiniz gibi hala emeklilerin arasında düşük maaş alan insanlarımız var. Onların işte düzeltilmesi. Tabii bunların hepsi devletimizin güçlenmesi noktasındaki o devletimizin zenginleşmesi, ülkemizin zenginleşmesi.
Bu şeyi de koyabilir miyiz? Bu sosyal yardımlaşma vakıflarını, o kaymakamlıklar, valiliktekiler de buna ilave edersek.
Onlar bundan biraz farklı, devletin o şeyle alakalı olan kısmında. Yani sosyal devlet olarak bunları yapmak zorunda. Kendisi gibi Çalışan güçlü insanların yanında mağdur ve sıkıntılı insanların da devlet olarak onların da yanında olmamız gerekiyor. Bu vatandaşlarımızın da ihtiyaçlarını ve sıkıntılarını gidermemiz gerekiyor.
Şimdi Sait Bey, ben şunu, siz konuşuyorsunuz da ben hızlı gideceğim çünkü zamanımız çok az.
Şimdi evet.
Şimdi biz bir gazeteci olarak eskiden haber konusu hep şey yapardık. Bu hani kaldırımda yatan o garibanlar vardı. Hani sokak insanları.
Şimdi o yok mesela.
Şu an yok değil mi?
Yok mesela. Yok. Her mahallenin affedersiniz böyle bir meczubu, böyle bir ortalıkta dolaşan bir garibanı, sefil insanı vardı. Şimdi yok ortada. Şimdi yok.
Onlar rehabilitasyon merkezlerinde değil mi?
Onlar hepsi veya kimisi evde ailesi tarafından bakılıyor. Çünkü onlara ücret ödeniyor.
Evet.
Kimisi sağlık kurumlarında, kimisi devletin huzur evlerinde, bakım merkezlerinde onların ihtiyaçları gideriliyor, tedavileri yapılıyor. Yani bunlar böyle kendiliğinden olan şeyler değil. Bunlar gerçekten muhteşem şeyler bunlar.
Şimdi evde tedavileri yapılıyor derken geçen gün mesela Aladağ'ın bir köyünden hasta ambulansla Adana Şehir Hastanesi'ne getirildi. Yani ben biliyorum, yakinen gördüm onu.
Şimdi 30 sene önce Aladağ'da eğer biri deseydi ki Aladağ'ın şehir merkezinden ambulans, helikopterle şehir merkezine Adana'ya hasta getirecekler. Millet deli diye adama teneke bağlarlardı.
Şey vardı hep şimdi yani yine haberlere konu sevgili Sait Bey, hani karda sırtında hastası veya kızakta işte 3 gün yol gidiyorsun falan, onu düşünürsek tamam, onlar bir devrim ama yeterli mi?
Tabiri caizse. Şimdi bugün bunlar <laughs> yaşıyor. Evet. Evet. Bitti bunlar bitti. Onlar bitti. Onlar bitti.
Yeterli mi?
Şimdi sosyal güvenlikle ilgili, sağlıkla ilgili yeterli tabii ki değil. Bu ülkeye yapılacak her şey vatandaşın standardını yükseltmek adına, konforunu yükseltmek adına, konforunu daha da arttırmak adına yapılacak her şey helal hoş olsun. Yetmez, daha iyisi olsun, daha güzel olsun. Bunda hemfikiriz. Tabii ki yeterli değil. Ama yani geçmiş yönetimlerle kıyasladığınız zaman yani kıyas götürmez bir durum söz konusu. Şimdi bunu geçelim. Sosyal güvenlikle ilgili herkes hakkını veriyor. Çünkü AK Parti'nin aldığı oyların %15'i genel sağlık sigortası ve sosyal güvenlik sisteminden geliyor. Şimdi mesela otobanlara şeye gelelim, ulaşıma gelelim. Şimdi eskiden uçaklar, şimdi siz hep yollardan bahsediyorsunuz. Ben size çok daha farklı bir noktadan gireceğim. Şu anda Türkiye'de yaklaşık olarak 50 milyon insan uçağa biniyor.
Doğru.
Eskiden çok üst tabakanın haricinde çok lüks bir ulaşım aracıydı.
Uçak lüks bir ulaşım aracıydı.
Erişilmez, ulaşılmaz bir lüks aracıydı. Devletin hava yollarını milletin hava yolları yapacağız dedi. Allah selamet versin Binali Bey. Gerçekten halkın hava yolları yaptı.
Evet.
Özel hava yollarıyla beraber bu iş o kadar rahat, o kadar kolay ve ucuz.
Yani bazen o otobüsten ucuz oluyor.
Ve ucuz. Ucuz, otobüsten ucuz ve kolay. Şimdi düşünün, en yakın Adana'dan Ankara'ya 6 saat, siz 40 dakikada varıyorsunuz. Akşamleyin biniyorsunuz, eve geliyorsunuz, akşam yemeğini eşinizle çocuklarınızla beraber yiyorsunuz.
Tabii öyle oluyor.
Ya şimdi bu konfor,
Mesela geçen bir işimiz vardı.
hiçbir yerde yok.
Evet, evet.
Yani şimdi hakkını vermek lazım.
Yani sabah İstanbul'a gidiyorsun, evet, akşam geri dönüyorsun. O oluyor, onu yaptık yani.
Şimdi bakın,
Evet.
ulaşımla ilgili bakın. Cumhuriyet tarihinde AK Parti onu söyleyeceğim.
Bölünmüş yollar mıydı? Neydi? Duble, duble yollar.
Duble yollar. Aynı şey, duble yol, bölünmüş yol.
Evet, duble yol. Evet.
6100 kilometre yol yapılmış. Cumhuriyet tarihinden AK Parti iktidarlarına kadar 6100 kilometre toplamda. Toplamda 6100 kilometre bölünmüş yolumuz vardı.
O zaman şu da hemen ben söyleyeyim.
Ben bitireceğim, ondan sonra siz söyleyin.
Evet, evet, evet.
6100 kilometrenin üzerine AK Parti 18 yıl içerisinde 26.000, tam söyleyeyim, 26.764 kilometre bölünmüş yol yapmış.
Yani %4.